Evet arkadaşlar merhaba abim, hoş geldin efendim. Sizi efendim Pormix yedik. Pormix'i aldınız. Devam ediyorsunuz efendim. Bunlar hepsi Pormix. Evet arkadaşlar gidiyorsunuz.
Evet.
Abi Pormix aldı. Hangi kuaför abim? Özür dilerim, hangi kuaför?
Çiğdem Mahallesi Golden Air Kuaför.
Evet efendim oldu abim benim. İnşallah sizi efendim tatilde de bekliyoruz. Pormix diyoruz, göndeririz.
İnşallah.
Saygılar efendim. Saygılar abim, saygılar saygılar. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin ölüm günleri efendim Irak'a da gönderiyoruz.
Abla abi o kolyeyi kapatıyor.
Evet dur abi, konuyu kapatma, çekeceğiz. Bu efendim Irak'a gidiyor. Efendim Konya Konya bayımız.
Kolay gelsin.
Ayrıca ayrıca efendim dur. Evet arkadaşlar bu arada efendim bu arada efendim bunlar nerenin efendim? Uşak'ın efendim. Uşak'ta bizim abimiz siparişi hazır. Abim merhaba özellikle abim benim.
Merhaba.
Hangi hangi ko e, kozmetik abim?
Doğanlar Kozmetik.
Oldu abi. İnşallah Allah'ın izniyle abi sizi de Pormix dedik.
İnşallah.
Pormix boyamız efendim hepimizin de sizin boyanızdır.
İnşallah.
Allah'ın izniyle bunu tüm Türkiye, tüm dünyada bunun satışını yapıyoruz. Siz de kuaför arkadaşlara efendim öncelikle hani tanıtım amacı olarak kuaför arkadaşlara e, sunacaksınız. Ve inşallah nasıl efendim Irak'a gönderiyorsak, tabi koliler çoktu ama burada az var. Nasıl Konya'daki arkadaşlar biz e, gönderiyorsak, yani ülkemizin tüm illerine ve tüm dünyaya Pormix diyeceğiz arkadaşlar.
Hı hı.
Tam adresi söyler misin efendim Uşak'taki kozmetik?
Özde, Özdemir Mahallesi, Çıkrık Sokak, No on iki.
E, efendim telefonu söyler misiniz efendim Uşak'taki?
beş yüz otuz altı yedi yüz yirmi yedi yetmiş yedi on dört.
Evet tamam. Evet arkadaşlar bu arada Türkiye genelinde bayılık veriyoruz arkadaşlar. Türkiye genelinde bizim normal Pormix boyamız dışında diğer ürünleri de sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Diğer kozmetik ürünleri de sunuyoruz. Kuaför malzemesi A'dan Z'ye sizlere biz sunuyoruz. Tabi e, dünya genelinde de tabi yani efendim dış efendim ülkeye de biz bayılık veriyoruz. Bir yeni çalışmamız var. Ve öncelikle bir, bir durum daha var. Ayrıca efendim e, Devrimbaş olarak da efendim Alpeda, yani efendim Alpeda'da bir çalışma yapıyoruz. Birazdan üst tarafa gidiyoruz. Efendim Alpeda efendim e, müdürümüz yukarıda Filiz Çelik. Onu da bir görüşünü efendim alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar burası mağazamız. Ayrıca burası tabi düzenleniyor arkadaşlar. Burası da Saç Akademi eğitim yeri. Ayrıca ayrıca efendim Filiz Çelik. Hazırsın. Merhaba, nasıl hocam?
Merhabalar.
Evet hocam, nasıl gidiyor hocam?
Yoğun devam ediyor. Filiz Çelik olarak üst katımızda uygulama salonumuzu devreye soktuk.
Evet.
Ölçüleri, projeleri çok yakında burada olacak inşallah.
Tamam oldu hocam. Teşekkür ederim hocam. Ben evet arkadaşlar burası düzenlenecek. Dünyaya açılıyor zaten efendim Alpeda ile Filiz Çelik'le de arkadaşlar burayı da dizayn yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Ve yakında burayı göreceğiz arkadaşlar. Burada akademi ve çalışma olacak efendim. Evet hocam el sallar mısınız?
Görüşmek üzere.